Şekildeki silindir şeklindeki bir halat vardır. Bu halatın dayanıklılığı ile ilgili bir grup öğrenci şu görüşleri söylemiştir. Yani halatı şu şekilde bir düşünelim. Burasına H, burasına R diyelim. Halatın sadece uzunluğu artırılırsa ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi azalabilir. Evet, bir bölü H olabilir. Halatın sadece kesit alanı artırılırsa ağırlığına oranla yük taşıma kapasitesi değişmeyebilir. Evet, yine bir bölü H. Halatın sadece kesit alanı artırılırsa yük taşıma kapasitesi artabilir mi? Evet, sadece kesit alanı arttırdığımız zaman burada daha dayanıklı hale getirebiliriz. Yani bu kalınlığını daha e, kalın hale geldiği zaman artabilir diyoruz. Yani cevap bu durumda E seçeneğidir diyoruz. Bir öğretmen adezyon ve kohezyon kuvvetlerini örnekler vererek açıklamak istiyor. Buna göre hangileri uygun bir örnek olmaz? Vakumlu askının düz bir zeminde monte edilmesi arkadaşlar basınçla ilgili bir durum, yani A seçeneği kullanılmaz diyoruz. bir ve iki kaplarında bulunan sıvılar öz kütleleri farklı üçüncü kaba boşaltılıyor. Karışımla ilgili ne söylenemez diyor. Bu karışımın kütlesi toplam kütleye eşit, hacim toplam hacme eşit. Karışımın yoğunluğu sıvıların yoğunlukları arasındadır. Bu söylenebilir. Ama karışımın yoğunluğu iki sıvının yoğunluğu toplamı kadar değildir. Çünkü arada olması gerekiyor. Yani cevap C seçeneğidir diyoruz. Şekildeki kaplarda yarı yüksekliğine kadar su ile doludur. Kaplar tamamen dolana kadar öz kütle sudan daha küçük bir e, sıvıyla karıştırıldığında, X, Y, Z sıvılarla karıştırıldığında karışımların öz kütleleri eşit oluyormuş. Şimdi öz kütleler arasındaki ilişki nedir diyor eklenen sıvıların. Şimdi karışımın yoğunluğu karışıma giren sıvıların yoğunlukları arasında ve hacimce büyük olana yakındır. Eğer ben hepsinden e, buraya X, Y ve Z hepsi aynı hacimde ekleseydim, aynı sıvıdan ekleseydim, karışımın yoğunluğu en büyük D ikide, ikinci kapta, sonra birinci kapta, sonra üçüncü kapta olacaktı. Eğer aynı sıvılardan ekleseydim. Ama diyor ki karışımın öz kütleleri eşitse demek ki üçüncü kaba eklediğim sıvının yoğunluğu bir miktar büyük olması lazım. Yani D Z büyük, D X, bu da büyük D Y olması gerekiyor. Yani doğru cevap bu durumda D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Yarım küre şeklindeki bir çorba kasesi. Şimdi yarım küreyi şu şekilde alalım. Ve yarı yüksekliğine kadarmış bu durumda. Yani buna V bir, buna V iki derseniz tabii ki bu durumda nedir arkadaşlar? V birin hacmi V ikiye daha büyüktür diyoruz. Şimdi şurası iki buçuk gram bölü santimetre küp sıvı var burada.
Buraya ben bir buçukluk bir sıvı dolduruyorum. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Meydana gelen homojen karışımın yoğunluğu için diyor. Şimdi eğer ben bu sıvılardan eşit hacimde alsaydım, yani o zaman D eşittir diyorum. Eşit hacimde alıyorum. Toplam kütle bölü toplam hacim V çarpı bir buçuk artı V çarpı iki buçuk bölü iki V. Hmm. Karışımın yoğunluğu buradan iki çıkacak. Yani eşit hacimde alsaydım iki çıkacaktı. O zaman bu olmaz. Yalnız karışımın yoğunluğu karışıma giren sıvıların yoğunlukları arasında ve hacimce büyük olana yakın. Bu durumda şöyle bir baktığımız zaman karışımın yoğunluğu iki ile bir buçuk arasında, yani bir nokta sekiz olabilir. Buna göre cevap C seçeneğidir diyoruz. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? Yüzey gerilimi sıcaklık arttıkça azalır diyor. Bakalım aynı su için sıcaklık arttıkça yüzey gerilim katsayısı azalmış. Bu ifade doğru. Aynı çaptaki kılcal borular. Burada kılcal boruların yükselmesiyle ilgili bir ifade yok. Buna ulaşamayız. Bir böcek zeytinyağı yüzeyinde yüzüyorsa, zeytinyağı yüzeyinde yüzüyorsa bu durumda su yüzeyinde de evet, suyun yüzey gerilim katsayısı daha büyük olduğu için zeytinyağında yüzebilen bir böcek arkadaşlar e, suda da yüzebilir. Bu ifade de doğru. Buna göre cevap D seçeneğidir diyoruz. Boyutları A, e, yani on santim, yirmi santim ve yirmi santim olan e, küpün kütle hacim grafiği verilmiştir. Buna göre bu cismin kütlesini soruyor. Buradan bir bakalım, D eşittir. Yoğunluğunu bir bulalım. elli çarpı ondan beş gram bölü santimetre küp. Demek ki bu cismin yapıldığı maddenin yoğunluğu beş. M eşittir V çarpı D'den hacmini bulalım. Bu cismin hacmi V eşittir A çarpı B çarpı C'den on çarpı yirmi çarpı yirmiden dört bin santimetre küp yapar. Bu durumda hacmi dört çarpı on üzeri üç çarpı beşten yirmi çarpı on üzeri üç. Yani bu durumda ne yapar arkadaşlar? yirmi bin yapar diyoruz. Pardon, burada bizim bulduğumuz gramdı. Bunun e, kilogram cinsinden olduğu için üç tane sıfırını silersek yirmi, yani cevap D seçeneğidir diyoruz. Şekilde demirden yapılmış bir X küresi dışarıdan kuvvet uygulanarak. Şimdi cisim ayrı bir şey, yapıldığı madde ayrı bir şeydir. Bunu sıkıştırmaya başladığımız zaman demirin öz kütlesi değişmez. Ama cismin, yani M bölü V, bu durumda arkadaşlar bu sabitken bu azaldığı için öz kütlesi artar cismin. Bu yanlış. Cismin kütlesi değişmez. Bu durumda demirin öz kütlesi ve cismin öz kütlesi değişmez. Cevap D seçeneğidir diyoruz.